Yıldız Empati Ailesi'nin Yıldız takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kerim Ali'nin annesi Fatma Hanım'la birlikteyiz. 3 soru, 3 aileyle birlikte karşınızdayız. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size 3 tane sorumuz olacak.
Tabii.
Hazırsanız sorularınızı sorayım. Kerim Ali kurumumuza başlamadan önce ne gibi davranışlar sergiliyordu? Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Kerim Ali okuma yazma çok yavaştı. Yazıları okunmayacak haldeydi. Hani ben ne kadar uğraşsam da düzeltemiyordum. Buraya başladıktan 15-20 gün sonra yazıları gerçekten hani çok büyük değişti, fark oldu.
Hı hı.
Okumada yavaş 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 şimdi daha iyiyiz yani. Çok çok iyiyiz.
Evet, okul derslerinde ne gibi katkısı oldu?
Okul derslerinde çok iyi. Çünkü okul derslerinde onlarda da çok geriydi.
Çok güzel. Hı hı.
Ama şimdi yavaş yavaş onlara yetişmeye başladı.
Çok güzel. Bizim de istediğimiz, beklediğimiz buydu. Peki kurumumuzla ilgili, eğitimimizle ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya ilginiz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani Kerim Ali'nin öğretmenleri sizler gerçekten hani buraya ben Kerim Ali'yi verirken ben burayı internetten bulup hani kimse tavsiye etmedi.
Hı hı.
Hani olur mu olmaz mı diye çok düşünmüştüm ama şimdi hiç pişman değilim. Keşke en baştan hani internetten araştırıp buraya gönderseymişim.
Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz Fatma Hanım, sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.